<clears throat> Evet. Dersimize başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mehmuz fiiller konusuna geldik. El fi'lül mehmuzu. Bunun tarifini yapacağız ve özelliklerinden bahsedeceğiz inşallah. Hemen hatırlayalım. Mehmuz fiil ne demekti? Mehmuz fiil hemzelenmiş fiil anlamına geliyor. Yani asli harfler dediğimiz faul fiilinde, aynül fiilinde veya lamul fiilinde hemze harfi varsa buna mehmuz fiil diyoruz. Eğer faul fiilinde hemze varsa buna mehmuzül fa'i diyoruz. Aynül fiilinde hemze varsa buna mehmuzül ayni diyoruz. Lamul fiilinde hemze varsa buna mehmuzül lami diyoruz. Evet, tarifini yapalım ve özelliklerinden bahsedelim inşallah. Asli harflerinden, yani bu sessiz harflerinden, e, asli harfler dediğimiz bu faul fiil, aynül fiil ve lam fiildir. Bunlardan biri hemze olan fiillere mehmuz fiil denilir. Yani hemzeli fiiller denilir. Fiilin kök harflerinden, kök harfleri işte faul fiil, aynül fiil ve lam fiildir. Bu kök harflerinden ilki yani faul fiili hemzeli olan fiile mehmuzül fa'i diyoruz. Fiilin e, kök harfinden demek faul fiilin hemze olsa ona mehmuzül fa'i diyoruz. Örnek mesela ehaze. Ama fiilin kök harflerinden ikincisi yani aynül fiili hemzeli olan fiillere de mehmuzül ayni denilir. Mesela S, E, L örneğinde olduğu gibi. Burada hemzili demiş, hemzili değil hemzeli. O i harfini kaldırıp orayı e yapıyoruz. Hemzeli olan fiillere mehmuzül ayni denilir. S, L örneğinde olduğu gibi. Ama fiilin kök harflerinden üçüncüsü yani lamul fiil hemzeli olan fiillere de mehmuzül lami denilir. E, lamul fiilinde hemze var. Örnek mesela kara e, e örneğinde olduğu gibi. Şimdi sırasıyla her birinden bahsedecek. Mehmuzül fa'dan bahsedecek, mehmuzül ayn'den bahsedecek ve mehmuzül lam'dan bahsedecek. Mehmuzül fa birinci, ikinci, dördüncü ve beşinci bablardan gelir. Sülasi mücerret olarak birinci babtan geliyor. Birinci bab feale yef'ulu. İkinci babtan da geliyor. Feale yef'ilu. Dördüncü babtan da geliyor. Dördüncü bab feile yef'alu. Ve beşinci bablardan gelir. Beşinci babta e, feule yef'ulu babıdır. Mehmuzul fa bu bablardan gelir.
Hepsini tablo şeklinde vereceğiz tabii. Mehmuzul fa'nın tablo halinde mazi malumu, mazi mechulu, muzari malumu, muzari mechulu, emri hadır, ismi faal ve ismi mef'ulu. Şu şekilde mesela birinci bab, ikinci bab, dördüncü bab, bir de e, beşinci bab, hepsini e, inşallah zikredeceğiz. Mesela birinci bab neydi? Feale yef'uluydu ya. Mehmuzul fa birinci babtan örnek. Ekele e, mazi malum, ukile mazi meçhul, ye'kulu muzari malum, yu'kelu muzari meçhul, kul emri hadır, akilun ismi fail, me'kulun ismi mef'ul. Anlamını belirtecek olursak ekele yedi, ukile yenildi, ye'kulu yer, yu'kelu yenilir, kul ye, akilun yiyen ve da yiyici, me'kulun yenilen anlamına geliyor. İkinci babtan örnek verelim Mehmuzul Fa'ya ikinci babtan. İkinci bab feale yef'iluydu. Örnek verecek olursak esera mazi malum, usira mazi meçhul, ye'siru muzari malum, yu'seru e, muzari meçhul, isir emri hadır, asirun ismi faal, me'surun ismi mef'uldur. Anlamını belirtecek olursak esere bağladı, usire bağlandı, ye'siru bağlar, yu'seru bağlanır, isir bağla, asirun bağlayan, me'surun bağlanan anlamına geliyor. Dördüncü babtan mehmuzul faya örnek verecek olursak, dördüncü bab faile yef'aluydu. Elife mazi malum, ulife mazi meçhul, ye'lefu muzari malum, yu'lefu muzari meçhul, ilef emri hadır, alifun ismi fail, me'lufun ismi mef'uldur. Anlamını belirtecek olursak elife alıştı, ulife alışıldı, ye'lefu alışır, yu'lefu alışılır, ilef alış, alifun alışan, me'lufun alışılan anlamına geliyor. Beşinci bab fe'ule yef'uluydu. İşte beşinci babtan mehmuzul faya örnek verecek olursak, beşinci bab hatırlıyorsunuz, Bina kitabında da okumuştuk. Daima lazimi e, olarak geliyor. Geçişsiz fiil olarak geliyor. O yüzden binay meçhul, mazi binay meçhul, muzari binay meçhul, bir de ism mef'ulleri gelmez. Evet, edube örnek verelim. Edube mazi malum, ye'dubu muzari malum, udub emri hadır, edibun bu da e, ismi fail.
İsmi fail, sıfat-ı müşebbeh, e, ikisi de sarf ilminde, ikisi de kullanılıyor yani edibun, sıfat-ı müşebbeh şeklinde geliyor ismi failleri bu e, beşinci babtan olanlar. Anlamını belirtecek olursak edube edip oldu ve de edepli oldu. Ye'dubu edepli olur. Udub edepli ol. Edibun e, edepli olan anlamına geliyor. Veyahut da edip olan yani e, anlamına da gelebiliyor. Evet, bunların tablo şeklinde e, çekimlerini gösterdikten sonra not veriyor. Birinci notumuz umumiyetle yani genellikle mehmuzül fa olan fiillerin çekimleri, mehmuzül fa yani faul fiili hemze bulunan fiillerin çekimleri salim fiiller gibidir. Mehmuzül falar salim fiil gibi çekilir. Mesela ehaze, ehaza, ehazû, ehazet, ehazete, ehazne, ehazte, ehaztuma, ehaztum, ehazti, ehaztuma, ehaztunne, ehaztu, ehazna. Aynı şey gibi daraba, daraba, darabu, darabet, darabeta, darabna, darabte, darabtuma, darabtum, darabti, darabtuma, darabtunna, darabtu, darabna. Yani salim bir fiil gibi çekim yapılıyor mehmuzül fa olanlar. İkinci notumuz ise mehmuzül fa'nın çekiminde, bunun çekimini yaparken muzari müfret mütekellim yani fiil muzarisinde nefsi mütekellim vahde abu siga mesela e'siru, esera ye'siru, e'siru yerine iki elifin yan yana gelmesi sebebiyle asiru olur. Hani e'siru bunu İzzi kitabında, Maksud kitabında da okumuştuk. E'siru iki hemze yan yana geldiği zaman birincisi harekeli, ikincisi sakin olduğu zaman ne yapıyoruz? O ikincisini e, birincisinin harekesinin cinsine göre kalbediyoruz. Burada ikinci hemze sakin, makablisi fetha olduğu için elife kalbediyoruz. Esiru olmuş oluyor. Üçüncü notumuz ise Mehmuzül Fa ile alakalı üçüncü notumuz. Mehmuzül Fa'nın emri hazırları şu vezinlerde gelir. Emri hazır. Mesela edube ye'dubu udub şeklinde gelir. Yani u'ul. Bu birinci ve beşinci e, e, bab e, bu şekilde geliyor. U'ul vezninde geliyor. Mesela udub aslı udub. Udub. Hemze sakin ma kabli dammeli vava kalbettik. Udub olmuş oldu. Birinci bab hani faule yef faale yef'uludur ya. E, u'ul şeklinde e, gelir. E, beşinci bab da e, aynı şekilde o da yine u'ul vezninde gelir. Hani faule yef'ulu. Her ikisi bab da e, u'ul vezninde geliyor.
Evet. İkinci bapta ise şöyle gelir emri hadırım. İ'il veznine gelir. İ'il. Hani aslı i, i'ildir. Bak esera ye'siru emri hadırı isir olarak gelir. Aslı i'sir. İki tane hemze yan yana geldi. İkincisi sakin makablisi kesralı. O e, hemzeyi ne yaptık? Yaya çevirdik. İsir oldu. İ'il vezninde. Dördüncü bab ise i'al vezne gelir. Emri hadırı i'al. Mesela elife ye'lefu fail yef'alu dördüncü bab. Emri hadır ilef olarak geliyor. Bunda aslı ileftir. İlef. İki hemze yan yana geldi. İkincisi sakin. Makablisi meksur olduğu için onu ya harfine çevirdik. İlef olmuş oldu. Dördüncü notumuza gelince bu mehmuzul fa ile ilgili dördüncü notumuz hangi babtan olursa olsun fark etmiyor. İster birinci bab olsun, ister ikinci bab olsun, ister dördüncü bab olsun, ister beşinci bab olsun fark etmiyor. Hangi babtan olursa olsun mehmuzül fa'nın emri hazırın başında vav ve bir de fa gelirse emri hazırdan önce yani ha emri hazır önce vav bir de fa gelirse emri hazırlarının başındaki u yani o hemze bir de vav her ikisi veya i o hemze bir de ya her ikisi düşer diyor. Bunların yine sakin yani cezimli elif o hemze gelir. Mesela emele ye'mulu emri hadır umul olarak geliyor ya. Başına vav getirsek ve mül oluyor. Bunun anlattığına göre bu hem hemze bir de o vav. İkisi hasfe gidiyor. Bir tane hemze vasıt getiriyoruz. Ve mul oluyor. Ve de fe mul şeklinde. Bu böyle anlatıyor. Ama mesela İzzi kitabında, Maksud kitabında, Sa'dini kitabında vesaire hangi sarf kitabına baktıysak bu konu bu şekilde değil de şöyle anlatılıyor. Mesela umuldür ya. Başına vav ve de fa geldiği zaman bu baştaki hemze-i vasıldır. Hemze-i vasıl düşüyor artık. O düştü. O tek düşüyor. Hemze-i vasıl tek düşüyor. Abu vav hemzeydi, biz bunu vava dönüştürdük. Hemzeydi, biz bunu vava dönüştürdük. Umul asi umuldu. Bu hemzeydi, vava dönüştürdük. Bu baştaki hemze gidince bu vav tekrar eski haline dönüyor. Bakın ve mül şeklinde oluyor. Ve de fe'mül şeklinde oluyor. İşte diğer kitaplarda bunun anlattığı şekilde anlatmıyor. Çünkü bunu anlattığına göre o hemze vav ikisi beraber hasfe gidiyor. Ama doğrusu e, bunun söylediği şekilde değil, o kitaplarımızın söylediği şekildedir.
Mesela elefe ye'lifu. Emri hadır ilef. İlef aslı ilefti. İlef. İki hemze yan gelmişti. Biz ikinci hemze makabül meksurdur diye biz bunu yaya çevirmiştik. İlef olmuş oldu. Bunun başına vav ve de fa getirdiğimiz zaman ve'lef, fe'lef oluyor. İşte bunun anlatımına göre o i hemze ile ya ikisi beraber hasfe gidiyor. O geçici bir hemze gidiyoruz. Ve'lef oluyor. Ama e, e, klasik kitaplarımızda sadece bu baştaki hemze tek hasfe gidiyor. Bu ya ise eski haline dönüşüyor. Eskiden hemzeydi. Artık bu, e, bu, e, burada ya olarak kalmasa bir e, sebep yok. O yüzden e, bu tekrar hemzeye geri dönüyor. Ve lef olmuş oluyor. Ve lef fe'lef. Evet. Mehmuzul fa ile ilgili beşinci notumuza geldik. Beşinci not. Birinci baptan gelen. Birinci bab neydi? Fe'ale yef'ulu. Birinci baptan gelen üç fiilin, üç tane fiil var. Ekele, ehaze, emara. Bu üç fiile özel bir e, konusu var bunların. Üç fiilin ehaze, ekele, emara. Bu üç fiilin emri hazırlarında kolaylık için, hani Arapça diyoruz ya tahfif için, tahfif için, kolaylık için elif ve vavu hasfedilir. Elif ve vav hasfedilir. Mesela ekele ye'kulu emri hadır ukuldur ya. Tahfif için o e, vav hasfedildi. Okunabiliyor. Hemze de gerek kalmadı. Elif ve vav her ikisi hasfedildi. Kul kaldı bak. Ukul yerine kul. Ye anlamına geliyor. Bu şekilde kalıyor. Bu çok kullanıldığı için tahfif yani kolaylık olsun diye o elif e, e, bu vav hasfedilir. Ondan sonra vav hasfedildi mi hemze de e, gerek kalmıyor. O da hasfediliyor. Mesela ehaze ye'huzu emri hadır uhuz. Uhuz aslı uhuzdu. O hemze sakin makabli hemze e, dammelidir. Bu hemzeyi vava çevirdik. Uhuz oldu. Sonra kolaylık olsun, yani tahfif olsun diye bu vav hasfedilir. Uhuz kaldı. Okunabiliyor. Hemze vasıta gerek kalmadı. Huz kaldı. Bakın huz. Al anlamına geliyor. Huz. Bir diğer örneğimiz de emera ye'muru. Emri hadır umur geliyor. Aslı umurdur. İki hemze yan yana geldi. İkincisi sakin. Ee, birincisi de e, dammeli. O ikincisini vava çevirdik. Umur oldu. Bu da çok kullanıldığı için kolaylık amaçlı, tahfif amaçlı o vav harfini hasfediyoruz. Umur okunabiliyor. Bu hemze vasıta gerek kalmadı. İşte mur. Yani umur yerine mur okuyoruz. Emret anlamına e, geliyor.
Evet, bu e, anlattığımız kural e, izde de geçiyor. E, Mahsusat Saadinde vesaire de geçiyor yani bu kural. Geldik mehmuzül fa ile ilgili altıncı notumuza. Bunlardan yani bu üç tane fiil var ya, e, kul, huz, mur. Bu üç fiilden kul ve huz, bu her ikisi kelimelerinin başına vav veya fa gelirse normal şekilde birleşir. Mesela huzdur. Fa gelse fehuz. Vav gelse vehuz. Kuldür. Başına fa gelse fekul. Vav gelse vekul şeklinde yazılır. Bu üç tane fiilden e, huz ve kul için bu geçerlidir. Ama mur kelimesi ise o değişiktir bak. Ancak mur kelimesinin başına vav veya fa gelirse o zaman normal şekilde birleşmesi caiz olduğu gibi, yani fe, femur, vemur böyle caiz olduğu gibi yukarıdaki kaideye, yukarıdaki kaide o hani e, dördüncü notumuz. Yukarıdaki kaideden kastı dördüncü notumuz. Oradaki kaide yani umumi mehmuzul aynın emri hazırları kaidesine uygun olarak. Umumi mehmuzul ayn değil, umumi mehmuzul fa. Burayı düzeltelim çünkü biz mehmuzul ayndan bahsetmiyoruz ki. Mehmuzul fa'dan bahsediyoruz. İşte o dördüncü nottaki o mehmuzul fa ile ilgili dördüncü nottaki mehmuzul fa'nın emri hazırları kaidesine uygun olarak destek olarak gelen elifin üzerine yazılmış sakin hem, e, hemze ile de gelebilir. Yani bu mur kelimesini biz başına vav getirdiğimizde ve mur şeklinde de okuyabiliriz. Hani dördüncü notumuzda bunu anlatmıştık. Ee, e, dördüncü notta ve emul gibi. Burada ve mur okuyabiliriz. Bir de ve mur. Yani bu huz ve kul gibi ve mur şeklinde de okuyabiliriz. Her iki şekilde okumak caizdir. Hani ayette geçiyor ve mur ehleke bis salat, bak ve mur hemze. Ondan sonra mur kelimesi mesela fa getirsek bu sefer fe'mur veyahut da femur. İki şekilde de caizdir yani ya. Evet, geldik mehmuzül fa ile ilgili yedinci notumuza. Beşinci babın, beşinci bab neydi? Fe'ule yef'ulu. Beşinci babın ismu faali yerine, onun ismi faali yerine sıfat müşebbesi kullanılır. Hatırlıyorsunuz beşinci babda çekim yaparken edube ye'dubu emri hadı ismi faal, pardon ismi faali yerine sıfat müşebbe getirmiştik. Edibun kullanmıştık. Orada anlatmıştık. Edube yedubu edibun ismi faal. İşte o ismi faal e, yerine sıfat müşebbe yani kullanılır. Yani edibun, failun vezni kullanılır.
Sekizinci notumuza geldik. Sekizinci notumuza da beşinci babtan gelen fiiller. Beşinci bab neydi? Feule yef'ulu babıydı. Bu beşinci babtan gelen fiiller lazım olduğu için, bunlar lazım fiil olduğu için mechulleri ve ism mef'ulleri yoktur. Zaten bunu edube yedubu okurken orada anlatmıştık. Edube e, ma, bunun mazi mechulu ve muzari mechulu bir de ism mef'ulu yoktur. Çünkü lazimi fiildir. Lazimi fiiller geçişsiz fiillerdir. Onlara mef'ul bih gelmiyor. İşte onu e, edube yedubu'da anlatmıştık. Evet. Mehmuzul Fa'nın zamanlara göre çekimleri. Bu dersimizde buraya kadar.